Bir süredir kanser tedavisi gören Türk rock müziğinin unutulmaz isimlerinden Erkut Taçkın evinde hayatını kaybetti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Türk rock müziğinin ilk temsilcilerinden Erkut Taçkın 78 yaşında hayatını kaybetti. Taçkın'ın uzun zamandır kanser tedavisi gördüğü biliniyordu. Ünlü ismin cenaze töreni hakkında henüz bir açıklama yapılmadı. Ünlü sanatçı Erkut Taçkın kimdir? Erkut Taçkın 7 Eylül 1942 yılında İstanbul'da dünyaya geldi. İlk ve ortaokulu bitirdikten sonra Heybeliada'daki Heybeliada Deniz Lisesi'ne girdi. 1955 yılında Deniz Harp Okulu ve Lisesi Genç Denizciler Orkestrası'na katılarak müzik hayatına başladı. İlk sahne deneyimini 14 Mart 1956 tarihinde gerçekleştiren Askeri Tıbbiyeler Balosu'nda yaşadı. Okul haricinde çalmak isteyen grup bir süre sonra grubun ismini Erkan Gürsal'ın takma ismi olan Somer Soyatı olarak değiştirdi. 1958 yılında kendilerini okuldan attırdılar ve en kısa zamanda askerlik hizmetini yaparak 1961 yılının sonunda Erkut Taçkın Güngör Güzel ile askeriyeden ayrıldı ve Ankara'ya yerleşerek Durul Gencer'in yer aldığı SS Sextet'e katıldı. Erkut Taçkın 1962 yılının yaz aylarında Almanya'ya işçi olarak gitmeye karar verdi. Grup bu nedenle son konserini de Ankara Koleji'nde verdi. Bu dönemde Münih'teki arkadaşlarının davetiyle aralarında Alman müzisyenlerin de bulunduğu Black Points adlı gruba katılıp 1966 yılına kadar Münih'te müzik yaptı. Bu grup 1965 yılında Durul Gencer'in Almanya'ya geçişiyle Erkut Taçkın ve Durul Gencer'in Beşlisi adını aldı. 1966 yılında Türkiye'ye gelen grup, Türkiye'ye geldikten sonra beat müziğinin sürükleyici lokomotif gruplarından biri oldu. 1969 sonrasında ise Erkut Taçkın kısa süreli gazino ve kulüp çalışmalarında bulundu. 1975 yılında yaptığı Beyaz Ev adlı şarkısı hala akıllardadır. Videomuzun burada sonuna geldik. Siz de videomuzu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.